Evet, evet Sayın Başkan, şampiyon takımının şampiyon teknik direktörü Erdoğan Turan.
Amasya.
Bir söze Mehmet Sayır geliyor, Amasya'mız el ele.
Yeşil! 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 Şampiyon! Şampiyon! otuz bir Mart akşamı tam bu meydanda bir söz verdim size. Yani üç yıl yirmi gün önce dedim ki bu Amasyaspor layık olduğu yere gelecek, şampiyon olacaktır. Önümüzdeki üçüncü ligden ikinci lige atlayacağımız süreçte mutlak suretle onlar da burada yerini alacaktır. Bir daha kutluyorum, bir daha kutluyorum tüm ekibi.
on sekiz yıllık özlemimizi bugün noktaladık. İnşallah üçüncü ligde aynı mücadeleyi aynı azimle ve aynı başarıyla devam ettireceğiz. Başkan yardımcımız Celil İnce, Başkan yardımcımız Mücahit Karabıyık ve kulüp yöneticileri.
Amasyaspor şampiyon! Şampiyon Amasya!